Ses, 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 ses. Ses. Açıl ya kanepe, açıl. Açıl ya tablet, açıl. Açıl ya hindi, açıl. Açıl ya aşk, açıl. Ah, adını koydum. Ah, çok kötü vuruldum. Ah yanıldım. Çok yalvardım. Hep koşturdum. Sen niye açılmıyorsun? Adını ben koydum. Ah, adını koydum. Ah, çok kötü vuruldum. Durdurun zamanı, mevsimler geçmesin. Bu aşkın laneti geri gelmesin. Durdurun zamanı, mevsimler geçmesin. Bu aşkın laneti geri gelmesin. Tamamdır, tamamdır. Kral açıldı. Netanyahu neden tatmin olmuyor? Atatürk'ün mirası. Orta Doğu cehenneminde Kürtlere kurulan tuzak. Evet. Güzel, ilgimi çeken başlıklar. Tamam. Ses. Ses nerede? Ses, sen neredesin ya?
Kurulan tuzak.
Tamam, sesi. Durdurun. Ya. Bu aşkın laneti geri gelmesin, gelmesin. Ah yanıldım, çok yalvardım, hep koşturdum, adını ben koydum. Yep. What? Okay. Evet, yine <coughs> kaldığım yerden yine bir Can Baba güzellemesiyle devam edeyim.
Anan yola ye ye. Anan yola ye ye. Can neredesin Can? Can kardeş, Can baba. Haldun Taner okumuştum. Yep. Okey. İspanya yaşasın. Nikos Kazançakis. Nikolas diyorum. Düşsem yollara. Can nerede Can? El Greco'ya mektuplar. Kaptan. Ha, Can Yücel. Can Feda. Evet. Sınıflama. Ah yanıldım. Çok yalvardım. Evet. Kademsiz kademsiz oluyor kimi ağaçlar. Kadem yani ayak demek. Kadem hatta bir kadem akademi diye bir şey açmayı düşünüyordum. Akademi yani A tire kademi yani A basamağı, A ayağı. Böyle bir fikrim vardı. Acaba yapsam mı? Akademi, hani akademi üniversite demek. A kademi yani aslında hem içerisinde bilim olan hem üniversite olan hem de oldukça temel bir düzey. Öyle bir projem şeyim vardı. Belki bir gün üzerine düşünürüm. Kademsiz oluyor kimi ağaçlar. Sokak üstüne, ayak altına düşenler. Tozdan dumandan görmez olmuş yeşil gözleri. Onlar da çam, onlar da çınar ama Toroslardaki akranlarıyla aralarında epey bir yükseklik ve hava. Azıcık da bir sınıf farkı var. Sınıflama. Sınıflama neydi ya? Classification yani klasifikasyon. Sınıflama da bilimde önemli bir unsurdur. Geçen araştırma teknikleri dersinde hoca da mesela bahsetmişti. Bilimsel çalışmada ya da araştırmada üç önemli adım vardır bilimde daha doğrusu. Bunlardan biri klasifikasyondur yani sınıflama. Ecelen. Sergüzeşti yok artık bu mülkün. Gitti Rebi kalübelaya. Hediyesidir sırtımda kürküm. Ne mi acelem karşı helaya. <laughs> Evet, evet, evet. Güzel olmuş. Sergüzeşti yok artık bu mülkün. Yani bu mülkün, bu malın bir macerası yok. Sergüzeşt macera demek. Gitti Rebiyu kalu belaya. Ya bu kalu bela acaba dünyanın sonunu mu kastediyor? Bir türlü merak edip de bakmadım. Yani işte şey yoluna gitti diyelim. Yani hani deriz ya, haydan gelen huya gider. İşte hay da Allah'tır, huy da Allah'tır. Allah'tan gelen Allah'a gider. Hediyesidir sırtımda kürküm. Ne mi acelem karşı helaya. Güzel olmuş. Sus. Üç tane S var. Baştaki S ile birlikte dört. Susma. Bütün bu çıngıldaklar, pencerenin ağzına asılı, bütün bu fırıldaklar, bütün bu pervaneler, bütün bu değirmenler, bütün bu uçurtmalar ve uçaklar, Poyraz'ın doğrultusunda gül ibrişim, mimoza ve manolya, kavak, yaprakları dahil, bütün bu kıpır kıpır insanlar, elleri, kolları ve kulaklarıyla ve erken öten bir horozun sesiyle kaçmışlar öbür dünyaya şimdiden. Seslerini bırakmışlar geriye, bu ölümlü dünyaya yadigar. Evet. Muhtemelen bizim de sesimiz kalacak bu dünyada. Gerçi ağzımızdan çıkan her şey dünyada kalıyor, evrende kalıyor sanırım. Denli. Deniz ki pirinç semaver, en sakin deminde çayın. Çın mineli fincan elinde kıraathanesine, Yeats ile Pavese'nin buyurun. Evet, Yeats, William Butler Yeats, İrlandalı Nobel ödüllü şair. Pavese, İtalyan şair, Cesar Pavese. 4-5 tane romanını okumuştum. Bir de günlükleri. Günlüğün güzel bir ismi de vardı. Çok güzel bir günlüktür. Evet, ama neticede sonunda intihar ediyor Pavese. Ayrı bir zekaydı. Döniz ki güzelin sevgilisi, görmedim dişçiymiş keriz, kıskancımın dalgaları içinden. Kalan iki köpek dişimi damat siz çeker misiniz? Deniz ki gülerle güzel bahçedeydik, patladı eşek imbatı. Bu poyraz lekesi, bu liken, dönünce dehşet lodosa, hu dedim, hu, secde ettim laciverdiye. Yani denize laciverdi, deniz demek. Ya da denizin rengi.
Bak <clears throat> kaç tane rüzgar anlamına gelen kaç kelime var? İmbat. İmbat galiba İzmir'de esen bir rüzgardır. Poyraz. Poyraz'ı hatırlamıyorum. Lodos herhalde Marmara bölgesinde. Kuzeybatıdan mı esiyordu? Lodos. Ama bayağı o Çanakkale tarafları bayağı rüzgarlıymış yani dediklerine göre. Görmedim zaten. Deniz ki Hemingway'den mürebbiye. Ohoho. Saldı mıydı üstümüze aslanlarını? Göynümüzün en hayvanat, pardon, göynümüzün en hayvan hayvanat bahçesinden en liyonsuz yeleleriyle. Aslan olalım hepimiz, öfkesiz sevgi, denizsiz kara, erkeksiz karı, eteksiz erkek olmayalım, öyle ölmeyelim diye. Evet. Bak yani öyle şeyleri olan bir parça ki bu. Öyle göndermeleri olan bir parça ki. Deniz ki Hemingway'in mürebbiye. Deniz ki Hemingway'den mürebbiye. Yani deniz mürebbiyedir. Deniz öğretmendir. Evet, tabii Ernest Hemingway'i en ünlü yapan eserlerden biri hangisidir? İhtiyar Adam ve Deniz ya da Yaşlı Adam ve Deniz. Yani Nobel alma gerekçelerinden biri, belki de en büyüğü bu eseridir diyebiliyorum. İhtiyar Adam ve Deniz. Evet. Liyonsuz yeleleriyle. Lion zaten aslan demek. Orada kelime oyunu yapmış. En liyonsuz aslan olalım hepimiz. Gelecek olsun. 5 yıldır damdaymış tüh be. Epey damlanmış olacak ki bizim eve damladı dama oynamaya. Oynamaya.